Bir onkoloğun bir gün itiraf ettiği bir gerçek vardı. Hastalarının %90'ı vücutlarında onları öldürecek bir sürecin başlamış olduğundan şüphelenmiyordu bile. Sıradan hayatlarını yaşıyorlardı, alıştıkları gibi yiyor, rahat uyuyorlardı. Ta ki bir gün her şeyi değiştiren o teşhisi duyana dek ve o an anladılar. Çok geçti. Hastalığın en korkunç yanı acı değildir. Sessizlikte, önemsiz sandığımız küçük detaylarda başlamasıdır. Masum gördüğümüz alışkanlıklarda kök salmasıdır. Nobel ödüllü bilim insanı Otto Warburg, dünyayı sarsan bir keşif yaptı. Hücrelerin virüsler veya yaşlılık yüzünden ölmediğini ortaya koydu. Onlara en temel olanı oksijeni vermeyi bıraktığımız için ölüyorlardı. Her gün yediğimiz ve yaptığımız her şey ya hücrelerimizi hayatla doldurur ya da onları yavaşça boğar. Warburg, vücuda gücünü ve en korkunç teşhislere karşı savunmasını geri kazandırabilecek 8 basit kural belirledi. Bu kurallar o kadar basitti ki, hayatınız boyunca onları nasıl göz ardı ettiğinize şaşırabilirsiniz. İşte o 8 kuraldan birincisi. Bu kural o kadar basit ki, onu tüm hayatınız boyunca nasıl görmezden geldiğinize inanamayacaksınız. Kural 1. Sabaha doğru başlayın. Her sabah aynı hatayı yapıyoruz. Uyanır uyanmaz kahve içiyoruz. Kuru kuru bir şeyler atıştırıyoruz veya hiçbir şey içmiyoruz. Oysa o an hücrelerimiz sabırsızlıkla bekliyor. Yiyecek değil, su bekliyorlar. Saf, ılık, yaşayan su. Warburg ısrarla vurguluyordu. Güne aç karnına içilen bir bardak suyla başlanmalı. Tercihen birkaç damla limon suyuyla. Tadı için değil, kanı alkali hale getirmek için. Organları uyandırmak, metabolizmayı aktive etmek için. Vücudumuzun %60'ı sudur. Ama yeterli su olmadığında vücut asitlenmeye başlar. Kan koyulaşır, hücreler daha az oksijen alır. Organlar sıkıntı çeker. Ve işte zayıflık, yorgunluk, iltihaplanma ve hastalıkların başlangıcı budur. 67 yaşında bir hanım sabah kahvesini limonlu suyla değiştirdiğini anlattı. Sadece 3 hafta sonra ödemleri geçmiş, sindirimi düzelmiş, başındaki ağırlık kaybolmuştu. Yaşlanmadığını, sadece susuz kaldığını anladığını söyledi. Ama su sadece bir başlangıç. Bir sonraki kural, her gün tabağımıza ne koyduğumuzla ilgili. Ve işte burada çoğu insan, onları yavaş yavaş içeriden yıkan bir hata yapıyor. Kural 2. Her gün salata. Bu sadece bir tavsiye değil, bir zorunluluktur.
Çoğu insan sebzelerin sadece bir garnitür olduğunu düşünür. Et veya ekmek varsa yeşilliksiz de olur zannederler. Ama Warburg iddia ediyordu. Hücrelerin nefes alabilmesi için gereken alkalilik, kalsiyum, magnezyum ve enzimleri sağlayanlar, özellikle yeşil olanlar olmak üzere taze sebzelerdir. Vücutta bu maddeler yetersiz olduğunda ortam asidik hale gelir. Asidik ortam iltihaplanmalar, eklem ağrıları, yorgunluk, yaşlanma belirtileri için ideal zemin oluşturur. Enerjinin nasıl azaldığını, tırnaklar, cilt ve saçlarla ilgili sorunların nasıl başladığını işte o zaman hissedersiniz. Ama bu yaşlılık değildir. Bu asitlenmedir. Günlük limon suyu ve zeytinyağlı bir salata. Bu bir diyet değil, içinizdeki yaşamın yeniden canlandırılmasıdır. Vücudun yiyeceklerle savaşmasına değil, onlardan güç almasına yardımcı olur. Peki ya ana yemekler arasında acıktığımızda ne yapıyoruz? Kural 3. Kurtarıcı atıştırmalıklar. Açlık öğün aralarında sinsice yaklaştığında el alışkanlıkla tatlıya, tuzluya, unluya gider. Ama Warburg farklı söylerdi. O bilirdi ki böyle her küçük şey vücudun dengesini bozan bir adımdır. Şeker ve tuz asitlenmenin ana suçlularıdır. Kanın asitliği yükseldiğinde hücreler kelimenin tam anlamıyla boğulur. Oksijen alamaz hale gelirler. Savunma zayıflar, vücut içeriden yaşlanmaya başlar. Warburg bu yüzden atıştırmalıklarda değişimi öneriyordu. Badem. Bu kuru yemiş kalsiyum ve magnezyum açısından zengindir. Glukoz seviyesini ve alkali dengeyi destekler. Bir de spirulina, içinde demir, protein ve denizin gücü vardır. Bağışıklığı güçlendirir, bağırsakların çalışmasını iyileştirir ve en önemlisi hücrelerin nefes almasına yardımcı olur. Tatlılarını badem ve limonlu su ile değiştiren bir kadın, yorgunluğunun gittiğini, cildinin gençliğindeki gibi parladığını anlattı. Ama en doğru beslenme bile eğer vücut yerinde duruyorsa sizi kurtaramaz. Bir sonraki kural, Warburg'un harekete dair olanı. Kural 4. Hareket. Hareket, asidi vücuttan dışarı atmanın anahtarıdır. Hareket etmeyen vücut asitlenir, diyordu Warburg. Ve bu sadece mecazi bir ifade değildi.
Saatlerce oturduğumuzda kan durgunlaşır, lenf temizlenemez. Asitler ve toksinler birikir. Bu da hücrelerin yeniden oksijene erişimini kaybetmesi demektir. Bu basit eylemler metabolizmayı çalıştırır, vücudu temizler ve o çok ihtiyacımız olan enerji patlamasını sağlar. Her gün sadece 15 dakika yürüyüş yapan yaşlı bir adam, diz ağrılarının geçtiğini, daha iyi uyumaya başladığını, sanki beynini yeniden çalıştırdığını anlattı. Hareket bir ilaçtır. Ama adımlardan daha önemli bir şey daha var. Her saniye yaptığımız ve üzerine düşünmediğimiz bir şey. Warburg buna hayatın en küçümsenen kaynağı diyordu. Kural 5. Nefes almak mı yoksa yıkım mı? Bunu her gün, her dakika yapıyoruz. Ama neredeyse hiç doğru yapmıyoruz. Warburg iddia ediyordu, derin nefes almadan hücreler aç kalmaya başlar. Ve açlık her zaman hastalığa yol açar. Şehir şartlarında toz, egzoz ve stres altında çoğu insan yüzeysel nefes alır. Akciğerleri kapasitesinin sadece 1/3'ünü kullanır. Bu da hücrelerin yeterli oksijen alamaması demektir. İşte o zaman beyin, kalp ve damar problemlerine başlanır. Warburg öneriyordu. Burundan derin nefes alın, birkaç saniye tutun ve yavaşça verin. Her gün yaptığı bu egzersizle bir hafta sonra tansiyonunun düştüğünü, baş ağrılarının geçtiğini anlatan bir adam sanki beynini yeniden başlattığını söyledi. Sabahları açık bir pencere bile iyileşmeye doğru atılmış bir adımdır. Kural 6. Et, dost mu düşman mı? Birçok insan etin sadece protein olduğunu düşünür. Ama Warburg uyarıyordu. Zarar veren etin kendisi değil, onu nasıl hazırladığımız ve ne kadar yediğimizdir. Kızartılmış, fümelenmiş, yağlı et vücudu aşırı yükler. Kanın asitliğini artırır ve iltihaplanmalar için zemin oluşturur. O farklı bir şeyi öneriyordu. Az ama kaliteli. Haşlanmış veya buharda pişirilmiş yağsız et, günde en fazla bir kere 150 grama kadar. Bu bir riyazet değil, dengeye verilen önemdir. Ve bir de dinlenme günleri.
Vücudun dinlendiği, temizlendiği, kendini onardığı günler. Haşlanmış ete ve haftada bir vejetaryen güne geçen bir kadın, bir ay sonra karın ağrılarının geçtiğini, kolesterolünün düştüğünü, ruh halinin iyileştiğini anlattı. Üzerinden bir yük kalkmış gibi hafif hissettiğini söyledi. Ama en alkali beslenme bile işe yaramaz. Eğer hayattaki her şeyin ana bileşenini unutuyorsanız, her şey onunla başlar ve onsuz her şey anlamını yitirir. Kural 7. Zarar verebilecek sebzeler. Sebzeler sağlık simgesidir. Ama bazıları durumu daha da kötüleştirebilir. Özellikle nişasta oranı yüksek olanlar hızla şekere dönüşürler. Warburg patates konusunda uyarıyordu. Beyaz patates soframızın sık misafiridir. Ama iltihaplanmayı artırabilir, metabolizmayı bozabilir ve hücrelerin oksijen almasına engel olabilir. Onun yerine alkali sebzeleri önerdi. Brüksel lahanası, kuşkonmaz, kabak, patlıcan, dolmalık biber. Bu ürünler sadece beslemekle kalmaz, aynı zamanda temizlerler. Dengeyi yeniden sağlarlar, vitaminlerle doyururlar, bağırsakların doğru çalışmasına katkıda bulunurlar ve en önemlisi hücrelerin nefes almasına yardımcı olurlar. Patates yemeği bırakıp her gün buharda sebze hazırlamaya başlayan bir adam, bir ay sonra yorgunluğunun azaldığını, dışkılamasının düzeldiğini ve hatta cildinin daha temiz hale geldiğini fark etti. Ama en alkali beslenme bile işe yaramaz. Eğer hayattaki her şeyin ana bileşenini unutuyorsanız, her şey onunla başlar ve onsuz her şey anlamını yitirir. Kural 8. Su, yaşamın ve sağlığın temelidir. Vücutta su yetersizse onu organlarınızdan almaya başlar, diyordu Warburg. Hücreler sadece su içmez, onunla yaşarlar. Besinler onun aracılığıyla alınır, toksinler dışarı atılır. Vücut ısısı ve asit alkali dengesi korunur. Günde en az 2 litre temiz, ılık, tercihen alkali su içmeyi öneriyordu. Meyve suları veya gazlı içecekler değil. Güne aç karnına başlayın. Gün boyu devam edin. Çay ve limonataları sadece su ile değiştiren bir adam, 2 hafta sonra mide yanmasının geçtiğini, vücudunda bir hafiflik hissettiğini, bir ay sonra yorgunluk hissetmeden uyanmaya başladığını anlattı. Ama Warburg'un en önemli keşfi sadece bilimde değildi.
Hayatının sonunda vardığı basit bir sonuçta yatıyordu. Bu sonuç herkesi ilgilendiriyor. Otto Warburg, hayatını hücrelerin neden öldüğünü ve yaşamaları için ne yapılabileceğini anlamaya adadı. Vardığı sonuç basitti ama korkutucu derecede doğruydu. Hücrede oksijen olmadığında hastalık başlar. Oksijen olduğunda hastalık yoktur. Bugün öğrendiğiniz her şey teori değildir. Bunlar her insanın hemen şimdi hayatına katabileceği pratik adımlardır. Sabahları bir bardak su, sandviç yerine salata, kurabiye yerine badem, oturmak yerine yürüyüş, yüzeysel nefes yerine derin nefes, kızarmış et yerine haşlanmış et, patates yerine alkali sebzeler ve su. Bunlar hücrelerinize hayat verebilecek ve sizi yaşınıza rağmen güçlü, zinde, aktif tutabilecek basit alışkanlıklardır. Birçoğu sağlığın şans olduğunu düşünür. Warburg kanıtladı. Sağlık bir seçimdir. Ve bu yarın değil, bugün başlar. Eğer hala bu videoyu izliyorsanız ve eğer henüz abone değilseniz, kanalımıza abone olmanızı ve bizi desteklemenizi tavsiye ederim. Desteğiniz sizin için faydalı ve ilham verici içerikler oluşturmamıza yardımcı oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.